Evet, şimdi iki bin on iki Chevrolet Cruze aracımızın hava filtresini değiştireceğiz. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yıldız vidamız var. Bunları açıyoruz önce. Videoyu uzun tutmayayım, hepsini yaklaşık şu boyda açtık mı yeterli. Tüm vidaları işte biraz önce söylediğim gibi açtık. Şimdi kaldıracağız. Evet, hava filtremiz burada. Filtremiz bu. Parça numarası burada yazıyor. Orijinal G M açalım. Evet, hava filtresini kutuya şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle oturmuyor zaten. Tek yönlü. Bastırıp oturtuyoruz böyle. Sonra aynı şekilde söktüğümüz gibi bütün vidaları sıkıyoruz. Tamam, bu şekilde hepsini sıktık. Sıkarken aşırı sıkmamaya dikkat edelim. Ben torku düşük kullandım. Şuralarda çatlama oluyor sonra. İşlem bu kadar. Hava filtresini değiştirdik. Şimdi bir marşa basıp kontrol edeceğiz. İşlem bu kadar. Teşekkürler.